Piş, piş, piş. Ah, sabah olmuş ya. Tatilde sabah ayrı bir farklı. Ah, güzel yüzüme bakayım. Evet, çok güzel. Dişlerimi fırçalayayım. Saçımı tarayayım. Tuvaletimi yapayım. Sonra akşam banyomu yaparım. Tamam, çok iyi olur. Tamam. Tüh. Çık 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 çık. Tüh. Çık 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 çık. Yeter. Bir de ağzımı da çalkalayayım. Böyle. Bir de. Tüh. Tüh. Tamam. Hı. Tamam. Şimdi saçlarımı da şöyle tarayayım şurada hemen. İki dakika. Tara tara tara. Tara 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 tara. Tara tara tara. Benim adım Şevval. Tamam. Bunu yapayım hemen şurada. Tamam. Peçete alayım şuradan. Peçete. Tamam. Ben de yıkayayım. Şu sabun. Yıka yıka yıka. Saçımı yıka. Buradan sabun alayım. Oh, bayağı bir yüzümü de yıkadım ben. Çok yıkandım. Bayağı her yerimi yıkadım ben. Mesela şöyle ellerimi sileyim. Bilmiyorum, telefonlara mail geliyor ya. Bakıyorum hep çocuk, hep çocuk. Çocuğum olsun muydu ya? Neyse, hiç bir daha uğraşamayacağım. Sen de keyfine bak. Bak yerine çocuk bakmak mı? Hiç uygun değil. Ben bu ortaya hiç gezmedim ya. Bu orta, orta katta ne var? Hmm, oda var. Odalar varmış. Burada da hiç böyle gezi turu falan bir şey turları olmuyor ya. Otel sonuçta burada bir şey turu falan olur diye düşünüyorum ya. Bu ne be? Açık. Ne açık? Açık.
Üf ya. Bugün hiçbir şey yapasım yok. Neyse en kötü şey gelmek gidelim. Yemek yiyip havuza girmek işte çaldı Çınar. Neyse ya, telefonda bir TikTok'ta dolaşırım. Ne yesim yok. Milkshake içeyim bari. Milkshake. Uf, milkshake de çok mide bulandırıcı olmaya başladı. Ay, ne oluyor ya? Her şey üst üste gelmeye başladı ya. Kim geliyor? Benim kapıdan geliyor. Burası benim otelim değil ki. Binler kişi geliyor ama burası benim otelim değil. Neyse. Benim işim yok hiç kimseyle. Kendi halinde. Yok biraz giteyim. Hı. Ah, çok derinlere dalıyorum. Aa, burası da ne kadar derinmiş ya. Neyse. İşte. Heh. Oh be, dünya varmış. Kim ya? Neyse. Ee, çıkar mısınız beyefendi? Kim ya? Bu kim? Abi sen kimsin? Çattık. Ne oluyor lan? Ben bir dakika, sen giremezsin. Nasıl girdi? Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Küçük bir yine şey oldu her günkü gibi. <clears throat> Öf ya, neyse onlarla mı uğraşacağım ya. Ben TikTok'ta gezecektim. Bu ne ya? Instagram'da TikTok'a bakayım. <gasps> Yine bu kayıp haberleri ya. Bir evlatlık çocuk haberleri. Bu kayıp çocuklar kim ya? Allah'ım çıldıracağım, bir çıkayım şuradan. Neyse çıkmayayım. Bu şeyler de bir değişikmiş. Hı.
Ya çattık abi. Ya abim. Ya bunu ne yapmaya çalışıyorum? Neyse. Hı. Tamam. Bari şu kayıp ilanlarına bir gideyim de. Kontrol edeyim ya. Merak ettim ya. Hiç de şey değilim. Sabahın köründe zaten. Niye? Nereye? Şurada birazcık güzellik yaptırabilirim aslında. Neyse şuraya park edeyim ben bir. Yeni açılmış herhalde. Şurada bir kilitleyeyim, hiç güvenli olmuyor bu aralar yani. Arabayı çalarlarsa. Ya. Oo, bayağı güzelmiş burada bayağı bir ten attırırım ben. Şuraya gireyim. Burasının e, teni birazcık koyulaşmış. Aa! Tamam ya. Ay yine tenim koyulaştı.
Bu ne ya? Tenim koyulaştı, vücudum koyulaştı. Bir şey kaldı. Ya nerede bu soğutucular? Buradaymış. Uf. Açın. Heh, açtılar. Oh, senin yerine geldi ya. Yüzüme tabii ki de şunları sanıyorum. Ah. Bu da güzelmiş. Ama tercih etmedim. Bilmiyorum bir şeyleri için. Yanlarda ne var? Bir insan çıktı. Böyle. Nerede ya? Benim kankimin vardı. Ay şurada yeni bir şey açılmış ya. Burası neresi? İşte normal bir yer burası da. Aa! Akşam oldu, eve gidelim artık ya. Ay ev diyorum, otele gidelim. Dedim, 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 dedim. Dedim, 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 dedim. Hah.
Çok bir anlamı oldu arkadaşlar yine. Ve bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu an hatırladığıma göre e, yüz yirmi bir veya yüz, yüz yirmi üç abonemiz olmuştu. Hadi hemen bine ulaştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Hadi plaket kazanmamız gerekiyor artık arkadaşlar. Hadi çabuk olalım arkadaşlar. Ben oyunda hiçbir arkadaşım yoktu. Sadece ben oynuyordum. Çünkü arkadaşlarım müsait değilmiş. E, gece uyuyordu sanırım, bilmiyorum. Burada ben hiçbir şey yaptığımı hiç bilmiyorum. E, bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Ay arkadaşlar benim tatlı civcivlerim. E, bunların kodunu da istiyorsanız ben size verebilirim. E, eğer çok isterseniz tabii de veririm. Yorumlara yazın. Yani ne istediğinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre çekeceğim çünkü. Bunun part ikinin gelmesini istiyorsanız bolca like, bolca abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın güzelliklerim. Ben şuradan bir hoşçakal yapalım. Hoşçakalın.